Didemciğim, anlattığın çok önemli. Onun yanı sıra da mutlaka Allah'ı hatırlatmak gerekiyor. Hocamız söylemişti. Bir manava gidersiniz, meyve, meyve alırsınız, maşallah dersiniz. Onu Allah hatırlatırsınız demişti. Bununla beraber de beraber iki kişi dahi olsa mutlaka iman hakikatlerini hocamız anlatın demişti. Gerçekten imanın derinleşmesine çok vesile oluyor. Kısa kısa iman hakikatleri çalışın, birbirinize anlatın. Onun sohbetleri de hakikaten çok hayra vesile olur demişti. Ben de bugün Güney Afrika'da yaşayan bir kaktüs türünden bahsetmek istiyorum. Taş kaktüsü. Bilmiyorum hiç resmini gördünüz mü? Gerçekten de kayaya benziyor. Bakın resimleri hakikaten harika. Yani bir kayanın içinden bir çiçeğin çıkması gibi. Maşallah çok büyük bir mucize.
Kaktüs çiçekleri de gerçekten olağanüstü harika oluyor.
Evet.
Yani o nasıl oluyor maşallah, çok güzel yaratıyor.
Şimdi bu canlı kayalar gerçekte toprağın altında gizlenmiş olan bir bitkinin etli yaprakları aslında. Fakat bu e, çiçekler olmadığı zaman tam bir kaya görüntüsü altında. Bu da tabii ki ona çok büyük bir avantaj sağlıyor. Çünkü düşmanları ona geldiğinde tam bir sert taş bir kayaya benzettikleri için dolayısıyla ona yönelmiyorlar. Allah da bir ayetinde şu şekilde buyuruyor. Şeytandan Allah'a sığınırım. Bakara suresinin yüz altmış dördüncü ayetinde: şüphesiz göklerin ve yerin yaratılmasında, gece ile gündüzün ard arda gelişinde, insanda yararlı şeyler ile denizde yüzen gemilerde, Allah'ın yağdırdığı ve kendisiyle yeryüzünü ölümden sonra dirilttiği suda, her canlıyı orada türetip yaymasında, rüzgarları estirmesinde, gökle yer arasında boyun eğdirilmiş bulutları evirip çevirmesinde, düşünen bir topluluk için gerçekten ayetler vardır diyor Allah maşallah.
Maşallah. Elhamdülillah.